Merhaba kızlar. Anne merhaba yok mu?
Merhaba.
Merhaba Maya, merhaba Ada. Bugün Maya Ada ablasıyla beraber bir uygulama bulmuş ablası. Hayvanların seslerinden hangi hayvan olduklarını öğrenecekler. Hazır mıyız? Hep beraber seslerden öğrenelim bakalım.
Evet.
Haydi başlıyoruz. Şöyle ekranı şöyle tutalım. Evet. Hadi bakalım ablası.
Sesini açalım.
Evet. Şimdi Maya tahmin edecek.
Hadi bakalım.
Başlıyoruz. Hadi.
Hangi hayvan?
Kedi.
Bravo kedi.
Ne?
Kedi. Şimdi bunu tahmin edelim. Hangi hayvan?
Bu.
Hangi hayvan?
Bu.
Hangi hayvan işte bu?
Ha ha.
Hav hav. Bu hangi hayvan?
Ye ye.
Cik cik.
Civciv. Bu hangi hayvan?
Kuzu.
Kuzu. Bu hangi hayvan?
İnek.
Evet, bravo.
Bunu bil bakalım. Bu zor bir hayvan ama. <laughs>
Acaba ne?
Acaba hangi hayvan Maya bu?
Domuz olabilir mi?
Tamam tamam.
Bravo.
Peki Maya bu ne?
Ay, acaba bu ne?
Ay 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 korktum.
Bir daha, bir daha hayvanlardan asla korkmuyoruz. Onlar bizim dostlarımız.
Hangi hayvan Maya bu?
Kıtı.
Kaplan mı?
Hayır.
Aslan.
Aslan.
Maya aslan burcu zaten. Evet.
Diğer hayvanlarımıza da bakalım.
Hemen bakalım.
Hmm, bakalım. Hadi bakalım.
Aa.
Ne bu?
Zzz.
Ne bu?
Ye ye.
Arı,
Arı.
Aç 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 aç.
arı.
Açayım.
Arı Maya.
Aa, bebek sen.
Oo, hangi hayvan?
<laughs> Ne bu? Hangi hayvan?
Horoz.
Horoz de.
Hadi.
Aferin. Şimdi buna bakalım.
Bravo.
Kuş. Kuş.
Küçük.
<laughs>
Kuş, bravo sana Maya.
Aa.
Bak bak.
Vak vak.
Bak bak. Hmm. <laughs> Maymun, evet.
Maya. Mama.
Evet.
Evet.
Ne bu?
Bu ayı.
Ayı, bravo.
Evet. Şimdi diğer hayvanlarımıza da bakalım. Görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.